Peşimdeler peşimde.
Whatever. I'll call you later.
Çık lan amına koyduğumun gözü, çek! Çek amına koyduğumun gözü! Çek!
Hepinize selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Dün bir tweet gördüm ve gerçekten o tweetten sonra kendimi sorguladım. Bayağı bir sinirim bozuldu. Biliyorsunuz Kerimcan Durmaz geçtiğimiz günlerde Peşimde diye bir şarkı çıkardı. Khontkar da bu şarkı hakkında böyle bir tweet atmış. En önce Kerimcan Durmaz kimdir, nasıl ünlenmiştir bir kısa ondan bahsedeyim ben. Kerimcan Durmaz vur bana gibi salak saçma repliklerle ün kazanan, böyle saçma sapan hareketleri ve tavırları yüzünden linç yiyen ve linç yedikçe eşcinseller tarafından daha da yüceltilen bir insan evladı. Bir kere eşcinsel olması onu tüm eşcinsellerin savunması gerektiği anlamına gelmiyor. Savunup desteklediğiniz adamın neler yaptığına bakarsanız anlarsınız zaten. Uçakta mastürbasyon yaparken video çekip story paylaşan, gündeme gelebilmek için metroda, sokağın ortasında vesaire twerk yapan bir insan. Bu insan sırf cinsel yönelimi farklı diye destek görüyor bir kesim tarafından. Farklı bir yönelimi olması uçakta mastürbasyon yaparken video çekip yayınlayabileceği anlamına falan gelmiyor. Tabi sonra bu olay davalara kadar falan büyüyünce yakın arkadaşlarımın olduğu gruba atıyordum. Yanlışlıkla hikaye paylaşmışım falan dedi. Yakın arkadaşlarının olduğu gruba böyle bir şey atması da iğrenç ötesi ama ben öyle olduğunu falan da zannetmiyorum. Çıkıp da gündem olabilmek için yaptığım iğrençliklerden biri diyecek hali yok. Bu adamı sevip destekleyenlerin beyinleri kesinlikle bilimsel araştırmalara tabi tutulmalı. Normal bir insan evladının bunu seveceğini ben düşünmüyorum. Cinsiyetinizin veya yöneliminizin ne olduğu önemli değil. Herkesin tepki göstermesi gereken bir insan. Günümüzde her şey o kadar normalleşmiş ki insanlar geçmişte ne iğrençlikler yaparsa yapsın bir şekilde unutuluyor ve bu insanlar hala ünlü kalabiliyor. Kerimcan Durmaz Peşimde şarkısı iki üç gündür trendlerde bir numara, sekiz milyona yakın izlenmesi ve üç yüz on üç bin beğenisi var. Evet, üç yüz on üç bin. Parçanın klibi iğrenç. Kerimcan Durmaz kafasına bildiğim poşet geçirmiş. Moda anlayışımıza bak. Klasik gösteriş sevdalısı fenomenlerin çıkarttığı şarkılar gibi bir sürü yabancı markalar sayılıyor. Türkçe kelime kadar İngilizce kelime vesaire var. Klasik yani.
Peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı.
<laughs> Başarı. Başarı. Başarı nerede? Hangi başarıdan bahsediyoruz? Şahsen Kerimcan Durmaz'ı eşcinsel olmasından ve gereksiz videolarıyla tanıyorum. Farklı bir şeyini gören duyan var mı? Ben gündeme güzel bir şeyle geldiğine henüz denk gelebilmiş değilim. Neyse dönelim Khontkar'a. Fenomen olan herkesin doyumsuz olup hep daha fazlasını isteyip şarkı da yapalım, videoda çekelim, TikTok hesabımız mı yok, TikTok'ta açalım, Twitter'da açıp oradan da gündem olalım. Triplerinin sonucunda çıkan işleri nasıl beğenebiliyorsunuz? Gram gram yapmacıklık kokmuyor mu? En başta sizin saçma bulmanız gerekiyor bu durumu. Khontkar değil miydi para bizde gibi, o yüzden hepinizin tarzı değişti gibi cümleler kullanan. Benim isimlerle bir işim yok. Kimsenin hater'ı falan değilim. Ortada olan duruma bakıyorum. Bir insan var, linç kültürü sayesinde ünlenmiş ve şarkı yapıyor. Daha yeni anlattığım saçma sapan şeyler sayesinde zengin olup o zenginliğiyle gösteriş yapıyor. Marka saymaktan başka hiçbir şey yok şarkıda. Klip desem bittikten sonra gözümü yıkamak isteyebileceğim bir klip. Türkçe rap'in içinden bir insan nasıl bunu destekler, beğenir, över. Bu insanın daha önce yaptığı onlarca iğrençlik hiç mi aklına gelmedi bu tweet'i atarken? Bak tekrardan diyorum, benim isimle falan bir işim yok. Aynı desteği hangi rapçi verirse versin eleştirirdim. Khontkar'ı sevmeye özel bir çaba dahi göstersem bile bu adamın tavırları, hareketleri, söylemleri, tripleri hiç bana uymuyor. Kerimcan'ı yeslemesine de çok şaşıramadım. Aynı kafadalar zaten. Abilerim vallahi en iyi Gucci'ler sizde.
En iyi arabalar sizde, tamam yeter. Adam daha markadan başka söz içermeyen liriği bile kendi tamamen yazamayıp yardım alıyor, paralar bayıyor ve buna iyi deniyor. Bunun neresi güzel ve iyi? Mesela Emre Özkan örneğini vereyim. Geçmişte de vermiştim. Tekrardan vermek istiyorum. O da fenomendi mesela. Emre Özkan'ın bir vasfı vardı. Parodiler yapıyordu. İnsanları güldürüyordu. Sesi gayet güzeldi. Adam rap de yapıyordu. Flow, rhyme, lirik hepsi vardı. Rap'in moda olmadığı dönemlerde rap yapıyordu. Ve gerçekten hip hop kültürüne dair yerli yabancı çoğu şeyi bilip paylaşımlar yapıyordu. Doğru düzgün bir destek göremedi niyeyse. Allah rahmet eylesin, çok severdim cidden. Ben kimse rap yapmasın lan mık kafasında da değilim. Yapabilen yapsın. Hatta şahsen bir popçu bile tamamen rap yapmaya kalksa ben karışmam. Önemli olan içerik. Kendi sözünü kendi yazmış mı? Rap terimlerine hakim mi? Gerçekten iyi mi? Ona bakmak lazım. Ama şimdi tüm fenomenler çıkıp benzer beatler kullanıp bazı kalıpların dışına çıkamayıp hep benzer sözler yazarsa, tek vasıfları beat'in kafa sallatması olursa, hiçbir söz sanatı yapamazlarsa, bu şarkılardaki bas basit sözleri bile para ile satın alıyorlarsa ben buna karşı gülerim, eleştirimi de yaparım. Adamlar bilerek sürekli benzer işler yapıyorlar çünkü basit olan şey tutar, bunu biliyorlar. Toplumumuz düşünmeyi ve araştırmayı reddedip sadece kafa sallamayı yeslediği için koyun gibi aynı beatleri, aynı sözleri farklı adamlardan dinleyip eğlenebiliyorlar. Parçayı hit yapacak klipler, beatler o kadar belli ediyor ki kendini. Her şey o kadar sıradanlaştı ki. Bir farklılık arayışı yok. Ne kitle farklı müzik arıyor, ne müzikle uğraşan ünlüler farklı bir sound deneyelim diyorlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Farkındayım, biraz kısa bir video oldu ve yorgunum da, o yüzden çok canlı da konuşamadım. Seri seri konuşurdum normalde biliyorsunuz. Bu video pek öyle olmadı. Kusuruma bakmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olarak destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.